Cuma kargosu geldi. La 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 lay. Anneciğim daha devam edemeyeceğim çünkü yok bende.
Ben hiç edemem. O kadar heyecanlıyım ki Buse'cim. Erken gelen bir kargo karşımda. İçinde muhteşem güzel ev halkından birini almış olduğum harika bir hediye gelmiş. Onun haberini de aldım. Buse'cim hiç panik değilsin. Ne kadar güveniyorsun? Sana mı aldım hediyeyi zannediyorsun?
Başka kimi alacaksın anneciğim? Tabii ki de bana aldın.
Sen öyle zannet. Panik derken bir ilham kaynağı oldu. Evet. Şarkı yapamayacaktım bugün arkadaşlar ama Buse'nin bu hali bana bir ilham verdi. Hadi bakalım başlıyorum Buse'cim. Sen misin panik olmayan? Al sana beste. Hadi bakalım.
Hadi bekliyorum.
<clears throat> Ses veriyorum. Cuma. Ay, çok özür dilerim arkadaşlarım. Cuma kargosu geldi. Bugün çarşamba. Buse'cim çok rahatsın. Panik yapsana. O, yani nasıl, beğendin mi bestemi?
<laughs> Birazcık değiştirmek istiyorum. Şimdi sen tut bakayım anneciğim. Başlıyorum.
Tutuyorum.
3, 2, 1. Cuma kargosu geldi. Bugün çarşamba. Buse'cim çok sakinsin. Panik olsana. <laughs> Bu nasıl bir sesti?
Oo, kendi kendine. Ha, benim bestemi düzeltiyorsun.
Evet. Senin bestene remix yaptım anneciğim. Cuma kargosu. Dın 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 dın.
Bekle dur. O zaman hangimiz güzel olmuş arkadaşlarımız hemen i buton yerine yorumlara yazsınlar. Canlarım, canım arkadaşlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Biz yine bir telaştan merhaba demeyi falan unutmuşuz. Çok özür dilerim arkadaşlar. Unutur muyum hiç? Hiç unutmam. Videonun ortası da olsa sonu da olsa size merhaba derim canlarım. Herkes iyi mi? Keyifler nasıl? Haftanın ortasındayız. Muhteşem güzel bir gün yaşıyoruz arkadaşlarım. Hemen birinci nedenini söylüyorum. Birinci nedeni bu. Cuma kargosu çarşamba günü geldi. İkinci nedeni hemen gösteriyorum. Bekleyin. Ve ikinci nedeni de bu. Buse'cim bak sen de hazır ol. Bu senin de haberi yok arkadaşlarım. Bakın. Yusuf Usta resim atmış.
Oo!
Mini mutfağınız hazır. Gelin alın demiş.
Ya inanamıyorum, şaka mı yapıyorsun ya?
Bir resim daha olacak. Evet bakın. Arkadaşlarım birazdan çıkacağım. Bu video bitecek. Ceylin eve gelmeden bu videoyu çekmek istedim. Çünkü bunun içinde bir neyse söyleyecektim neredeyse. Evet arkadaşlarım, Ceylin'e bir hediye aldım.
Ne? Ceylin mi? O kadar güvenmiştim ki bana aldın.
Ya.
O kadar inanmıştım ki.
Şimdi panik yapabilirsin işte.
Of ya.
Mutfağımız nasıl arkadaşlarım?
Çok güzelmiş.
Mini mutfağımızın bütün eşyaları artık hazır.
Ben.
Birkaç eksiğimiz var ama onlar hiç önemli değil. Artık mutfağımızda yemekler pişmeye başlayacak canlarım. Evet, bu da ikinci sürprizi. Günün ikinci sürpriziydi. Almaya gideceğim ve üçüncü sürprizden bahsediyorum. Siz bu videoyu izlediğiniz sıralarda ben kimle buluşmuş olacağım biliyor musunuz? Buse'cim sen mi söylersin ben mi söyleyeyim?
Sen söyle anneciğim.
Ece TV ile. Evet arkadaşlarım, biz bugün kardeş kanalımızda buluşacağız. Kardeşlerimizle buluşacağız. Eğer çekim yapmayı unutmazsak çekeceğiz ve sizlerle de paylaşacağız canlarım. Ne yapıyorsun Buse'cim? Benim konuşmamı fırsat bildin.
Sana sinirlendim. Hayır, sana sinirlendim. Hediyeyi bana almamışsın diye. O yüzden ben de hemen açmak istedim.
Bakalım ne çıkacak. Evet arkadaşlarım, dün Ceylin'in doğum günüydü. Dün için yetişsin istiyordum ama olmadı. Cuma günü gelmesini bekliyorduk. Bugün geldi. Muhteşem güzel bir sürpriz oldu arkadaşlarım. Bu anlamda çok çok mutluyum. Onun bu hediyeyle karşılaştığı anı çok merak ediyorum ama ben evde olmayacağım. Aylardır beklediğimiz bir hediyeydi bu. İşte bilmiyorum ne yapacağım, bilmiyorum ne söyleyeceğim bilmiyorum arkadaşlarım. Elim kolum birbirine karışıyor. Buse'cim aç artık görelim.
Açtım gitti.
Ya wow.
Açtım gitti.
<gasps> Neler neler var.
Oo! Arkadaşlar la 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 la. Arkadaşlar işte bu demiştik size. Bisiklet mi? Otomatik bir şey mi? İşte demiştik. İşte bu arkadaşlar hoverboard hem de Project MC Square.
Bir sorunumuz var. Kutunun orası neden yok? Kutu hasarlı.
Evet, ben de onu fark ettim. Dur şunu çıkartalım.
Kutu açılmış mı? Oradan bir şey mi çıkmış?
Ya arkadaşlarım ya, hevesim ya kursağımda kaldı.
Bakacağım.
Neden orası öyle?
Ben de anlamadım. Acaba bir şey var mıydı orada acaba?
Bakın kutu oldukça deforme olmuş. Hay Allah. Bunun satıcısını paylaşacağım arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz.
Bir dakika.
Ne oldu? Kumandası yok.
Kumandası yok.
Hii, olamaz. Arkadaşlarım o kadar heves ettim. Bunu geri gönderiyoruz.
Aa.
İade. Hay Allah.
Aa.
Yıkım. Olamaz. Olamaz. Kumandası yok ya.
Gerçekten kumandasını almışlar.
İnanın o kadar sevindim. Ece TV geliyor dedim. İşte mutfak dolaplarımızı teslim alacağız dedim. Muhteşem güzel Ceylin için sipariş ettiğim hediye erken geldiği sevinirken kumandasız bir ürün. Bunu hiç arkadaşlarım göstermedi farz edin. Ben bunu yenisini sipariş edeceğim. Bunu göndereceğim. Sonra görüşürüz.
Evet, hiç moralimizi bozmuyoruz anneciğim. Onu halletmeye çalışacağız. Biz hemen diğer oyuncaklarımıza geçelim. İşte bir Barbie kıyafet kombini daha.
Muhteşem güzel bir elbise. Bunu bebeğimin üzerine görmek için sabırsızlanıyorum.
Ay çok güzel. <gasps> Şaka yapıyorsun. Bu benim en sevdiğim çizgi film Mölang.
Ya. Poyraz, ben ve Buse Mölang çıktığı zaman oturur bunu izleriz arkadaşlar.
Ya.
Bunu neden aldım biliyor musunuz? Mölang'ın doğum günü partisiymiş. Bunu LOL bebeklerin doğum günü partisi yapacağı zaman arkada süs dekor olarak kullanacaklar. Mölang'lar da onlara eşlik edecek.
Ya anne, Mölang en sevdiğim çizgi filmdir benim. Ya süper. Devam. O. Oo.
Ya evet.
O bir dakika. Şunu çıkartmak istiyorum.
Çıkar bakalım. Minyatür mutfağımızın minyatür bir evi odası olmasın mı? Mutfağın yan tarafında hemen bir bebek odası olacak. İçinde yatağı bile var Buse'cim, gördüm.
Dur anneciğim, ben de hemen şunu keseyim bakacağım. <gasps> Şaka yapıyorsun.
Ya işte bu. Hem de asansörlü bu.
Dur. Kır.
Aa, bir şeyler olmuş. Bunda da bir hay Allah ya. Uf arkadaşlarım. Aa, bu da mama sandalyemize bak.
Dur sakin ol anneciğim.
Bunların hepsini tek tek inceleyeceğiz ve kapaklar açılıyor.
Ya şu ne ya? Ya anne bunlar ne ya? Ne yaptın sen ya?
Kapaklar açılan muhteşem güzel minyatür bu. Bunlar lol bebeklerimizin.
Evet. Şunun içinde bebekleri düşünebiliyor musun?
Lol bebeklerim için mama sandalye, Sister'ların.
Evet.
Lol bebekler ablaymış. Little Sister'larına bakım yapıyorlarmış. Uyutuyorlarmış. Çamaşırlarını yerleştiriyorlarmış. Mama sandalyesine oturtuyorlarmış. Mamalarını yedirtiyorlarmış.
Of, efsanesin anne.
Falanlar filanlar işte.
Sen efsanesin. Oo, hiç hoşlanmayacağım bir durum daha.
Bakayım. Bu ne? Ya arkadaşlar. Koşun.
Parçalanmış.
Ne yapacağız? Poşet açılmış mı? Poşet açılmamış.
Ama kutudan eser yok. New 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 new. Bu kargo paketi bizim hayatımızda gördüğümüz en mutluluk dolu ama mutsuz edici kargo paketi.
Mutlu başlayıp da böyle mutsuz olduğum bir kargodan önce hiç açmamıştım arkadaşlar. Bunda ne var Buse'cim?
Bakıyorum hemen. Oo.
Vay, çok güzel bir elbise.
Bu nasıl bir elbise ya?
Muhteşem.
Şaka yapıyorsun, bu elbise ne böyle?
Şıngır mıngır bir elbise. Işıltılı pırıltılı harika bir elbise.
O renk ne ya? O renk ne anne ya? Ne yaptın ya?
Ve işte evet.
Evet.
Hediyemiz de burada.
Ceylin'in hediyesi burada arkadaşlar. Sizce ne olabilir? Şimdi bakın bir bakın. Size birkaç ipucu veriyorum. Bakın, yumuşak bir şey. Evet. Yumuşak bir şey, büyük bir şey. Tahminleri alayım. Bunun çok fazla fanı olduğunu düşünüyorum aranızda. Hazırsanız çıkartıyorum.
Evet.
La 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 la.
BTS'in yastığı. La la la.
Karakterin ismi nedir?
Ay hiç bilmiyorum.
Ay Ceylin kızacak bana, ben bu karakterin ismini bilmiyorum. Benim en çok sevdiğim şu kırmızı kalp karakter var ya arkadaşlar. Ben onu seviyorum. Ceylin de bunu severmiş meğer. Ceylin'in en sevdiği karakter bu olduğu için bunu sipariş ettim ama ismini bilmiyorum. Hadi bakalım herkes yorumlara yazsın canlarım.
Arkadaşlar bunlar BTS üyelerinin tasarladığı yastıklar.
Çok şirin değil mi?
BTS üyeleri bir yastık tasarlamışlar ve onları satışa çıkarmışlar. Mükemmel, güzel bence.
Ben de yaparım bunu Ayşe. Challenge yapalım mı?
Acaba bunu kim tasarladı arkadaşlar? Fanları varsa bilir kesin. Lütfen yorumlara yazmanızı istiyorum. Evet. Hadi artık bütün hasılatımız gelsin.
Gelmesin bence onlar.
Gelmesin bence de.
Arkadaşlar ben hemen şimdi çıkıyorum. Yusuf Usta'dan mutfağımı almaya giderken bunu da kargoya veriyorum, gönderiyorum. Böyle bir şey olamaz. Muhteşem güzel. O kadar heyecanlanmıştım. O kadar sevinmiştim ki. Çünkü bu hareketli arkadaşlar bakın. Ama almışlar yani. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet almışlar. Resmen almışlar.
Almışlar. O ne işe yarar ki öyle?
Acaba gümrükte falan mı aldılar ya?
Hayır neden alsınlar Buse'cim? Böyle bir şey olabilir mi? Neden alsınlar? Niye alacaklar? Olmaz. Ben bunu bu şekilde kabul edemem.
Neyse hadi hadi. Bunu hemen gönderiyoruz.
Bir Barbie elbisesi, iki Barbie elbisesi, 3 mölang oyun seti doğum günü partisi. Yine kutusu hasarlı bir Num Noms hem de ışıklı ve yüzüklü.
Ya hasar denmez buna. Parçalanmış.
Poşet açık olmadığı için tamam artık ya. Bu resmen Buse'cim bakar bak konuşamadım bile Buse'cim bak. Poşet bile ezilmiş. Bunun üzerinden bir araba geçmiş.
Bence de.
Benim kargomun üzerinden bir araba geçmiş arkadaşlar bakın. Resmen bir araba geçmiş. Yok yok kamyon geçmiş. Bu tır geçmiş Buse. Ya da filin altında falan kalmış. Bakın bu da öyle. Bu da paramparça olmuş canlarım. Ya bu nedir bakın. Ya arkadaşlar çok üzgünüm. Çok mutluydum. Şu anda inanılmaz üzgünüm. Hepinizi çok seviyorum. Bizim bu haftaki cuma kargomuz böyleydi canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman kalbimi gönderiyorum. Ben şimdi gidiyorum. Önce Yusuf Usta'ya mutfak dolaplarımı alacağım. Sonra kargocuya bunu iade edeceğim. Ve daha sonra ne yapacağız Buse'cim? Ece TV ile buluşacağız.
Ece TV ile buluşacağız.
Çok heyecanlıyız arkadaşlar. Buse'cim çeksek mi buluşma anımızı? Arkadaşlarımıza paylaşsak mı ilk buluşma anımızı?
Olabilir anneciğim, tabii ki neden olmasın.
Çok heyecanlıyım. Onları da çok seviyorum. Sizi de çok seviyorum canlarım. Hepiniz sağlık, mutluluk ve eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Anneciğim çok kuru bir veda oldu. Ben böyle bitiremem videoyu. Güzelce söyleyeceğiz.
Çok üzgün olduğum için çok böyle sesim düşük olacak. Arkadaşlarımız daha fazla böyle kulaklarını tırmalamak istemedim Buse'cim.
Olsun, ben hemen söyleyeyim. Videomuzu beğendiğiniz için teşekkür ederiz.
Beğenmediler ki.
Ya belki beğenmişlerdir anneciğim. Siz beğendiyseniz yine beğenin arkadaşlar. Beğenmediyseniz de beğenin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.